bir. Çin'de sosyalizmin kurulması hangi kesimin harekete geçirilmesi sonucu gerçekleştirilmiştir? Cevap: köylülerin. iki. Küreselleşmeyi daha çok tarihsel aşamalara bağlı olarak açıklayan düşünür kimdir? Roland Robertson. üç. Küreselleşme kavramını zaman ve mekan bağlamında ele alan düşünür kimdir? Roland Robertson. dört. Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye ve Yunanistan'ı Sovyet tehdidinden korumak için geliştirdiği siyasetin adı nedir? Cevap: Truman Doktrini. beş. Hangi olay Çin'in yarı sömürge haline gelmesine neden olmuştur? Cevap: Afyon Savaşı. altı. Siyonizm ne demektir ve amacı nedir? Amacı Filistin'de milli unsurlardan oluşan bir Yahudi devleti kurmak ve bu devleti desteklemek olan milliyetçi harekete verilen isimdir. yedi. Antisemitizm ne demektir? Antisemitizm, Yahudilik dinine, ırkına, kültürüne veya milletine karşı duyulan düşmanlıktır. sekiz. yirminci yüzyıl teknolojik gelişmelerinden radyo ve televizyonun faydaları nelerdir? A. Ufkumuzu genişletmiş, bakış açımızı değiştirmiştir. B. Eğitim yönünden önemlidir. C. T V çok çeşitli bir eğlence aracıdır. İnsanların birçok ihtiyacını bir arada gerçekleştirir. dokuz. Orta Doğu neresidir? Bu isim hangi ülke tarafından verilmiştir? Orta Doğu kelimesi İngiltere tarafından verilmiştir. Orta Doğu, Asya, Afrika ve Avrupa kıtalarının kesişme, kesişme bölgesinde yer alır. on. İkinci Dünya Savaşı sırasında müttefikler arasında savaştan sonraki dünya düzeni ile ilgili hangi konferanslar toplanmıştır? A. Moskova Konferansı, B. Tahran Konferansı, C. Dumbarton Oaks Konferansı, D. Yalta Konferansı. on bir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı koruma çabaları kapsamında hangi örgütler kurulmuştur? bir. Milletler Cemiyeti kuruldu. iki. Çekoslovakya, Romanya ve Yugoslavya arasında Küçük Antant kuruldu. üç. Fransa ile Almanya bin dokuz yüz yirmi beşte Locarno Anlaşması'nı imzaladı. dört. Anlaşmazlıklara çözüm bulmak için Fransa ile A B D bin dokuz yüz yirmi sekizde Kellogg Paktı'nı kurdu. beş. Balkan Antantı, Sadabat Paktı ve Montreux Sözleşmesi imzalandı. on iki. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı koruma çabaları kapsamında hangi örgütler kurulmuştur? Birleşmiş Milletler, NATO, Balkan Paktı, Bağdat Paktı. on üç. Sovyetler Birliği ile Batılı devletler arasında bin dokuz yüz kırk beşten bin dokuz yüz doksana kadar devam etmiş olan uluslararası siyasi ve askeri gerginliğe ne ad verilirdi? Cevap: Soğuk Savaş.
on dört. İkinci Dünya Savaşı kaç tarihinde hangi ülkenin saldırısıyla başlamıştır? bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz günü Almanya'nın Polonya'ya saldırısıyla İkinci Dünya Savaşı başlamıştır. on beş. Soğuk Savaş dönemi ne zaman sona ermiştir? Sovyetler Birliği'nin dağılması ve Berlin Duvarı'nın yıkılması ile sona ermiştir. on altı. Soğuk Savaş döneminin liderleri kimlerdir? A. Harry Truman, B. Joseph Stalin, C. Clement Attlee, D. Charles de Gaulle. on yedi. Yalta Konferansı ne zaman, hangi amaçla toplanmıştır? dört on bir Şubat bin dokuz yüz kırk beş tarihleri arasında İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru toplanmıştır. Almanya'nın yenileceği belli olunca İngiltere, Almanya, Sovyetler Birliği'nin devlet başkanları arasında dünyanın yeniden paylaşılması amacıyla bir konferans toplanmıştır. on sekiz. Yalta Konferansı'nın üç büyükleri olarak isimlendirilen liderler hangileridir? Winston Churchill, Franklin Roosevelt, Joseph Stalin. on dokuz. Yalta Konferansı'nda hangi kararlar alınmıştır? Dört büyük devletin her birine işgal sahaları verildi. Rus işgal sahasında demokrasiye olanak verilmesi istendi. Rus sahasında olan Berlin, bütün Almanya gibi dört büyük için bölünecekti. Batı Berlin Rusların idaresinde olacaktı. Bu işgal sahalarında birinden ötekine geçerken pasaport gerekmeyecekti. Kaliningrad Polonya'dan alınıp Ruslara verildi. Polonya ülke olarak batıya kaydırıldı. yirmi. Yalta Konferansı'nda alınan hangi karar Türkiye'nin savaşa girmesine neden olmuştur? bir Mart bin dokuz yüz kırk beşe kadar ortak düşmana savaş ilan etmiş olanların Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na üye alınmalarına karar verildi. Bu karar üzerine Türkiye yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti. yirmi bir. İkinci Dünya Savaşı sonunda on yedi Temmuz iki Ağustos bin dokuz yüz kırk beş tarihleri arasında Almanya'da barışın nasıl sağlanacağını belirlemek için toplanan konferansın adı nedir? Potsdam Konferansı. yirmi iki. Potsdam Konferansı'nda hangi konular görüşülmüştür? Polonya sorunu, Almanya sorunu, Avusturya'nın durumu, Sovyet uydu devletleriyle barış, İspanya'nın durumu, Türk boğazlarının durumu, Tuna Nehri. yirmi üç. Potsdam Konferansı'nın önemi nedir? İngiltere, Amerika, Sovyetler yirminci yüzyıl Avrupa haritasını bu konferansta belirlemişlerdir.
yirmi dört. İkinci Dünya Savaşı sonunda toplanan Potsdam Konferansı'nda Türkiye'nin boğazları ile ilgili nasıl bir karar alınmıştır? Sovyetler Birliği, Türkiye'nin zayıf olması fikrinden hareketle serbest geçiş için gereken garantiyi sağlayamadığını, bu sebeple boğazların Sovyetler Birliği ile Türkiye'nin ortak kontrolü altına konulmasının uygun olacağını ileri sürdü. Kısacası boğazların, boğazlardan üs talep ettiler. A B D ile Birleşik Krallık ise Sovyetlerin boğazlardan tam geçiş serbestisine taraftar idiler. Konu hakkında herhangi bir karar alınmadı ve her devletin görüşünü Türkiye'ye bildirmesi kararlaştırıldı. yirmi beş. Potsdam Konferansı'nda Türkiye, boğazlarla ilgili karara nasıl bir tepki vermiştir? Türkiye'nin tepki vermesine gerek kalmamıştır. Çünkü konferans bir Ağustos bin dokuz yüz kırk beş tarihinde sona erdi. yirmi altı. Truman Doktrini nedir? bin dokuz yüz kırk yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman tarafından Sovyet tehdidine karşı hazırlanmış plana verilen isimdir. yirmi yedi. Truman Doktrininin önemi nedir? Amerika Birleşik Devletleri uluslararası politikasının değiştiğini ve Sovyetlere karşı düşmanca bir tavır takınacağını belirttiği plandır. yirmi sekiz. Truman Doktrininin amacı nedir? Bu doktrin ile Amerika Birleşik Devletleri, komünizm tehdidi altındaki devletlere mali ve askeri yardım yapacağını açıklamıştır. yirmi dokuz. Amerika Birleşik Devletleri, Truman Doktrinine göre komünizm tehdidi altındaki devletlere mali ve askeri yardım yapacaktır. Bu ülkeler hangileridir? Yunanistan ve Türkiye. otuz. Amerika'nın Truman Doktrinini uygulamasının temel nedenleri nelerdir? Sovyetlerin komünist ideolojiyi yayma çalışması, Doğu Avrupa'da komünist uydu devletler kurmaya başlaması. otuz bir. bin dokuz yüz kırk yediden sonra Amerika dış politikasının esası nedir? Komünizmle mücadeledir. otuz iki. Truman Doktrininin ilan edilmesini hızlandıran en önemli olay nedir? Sovyetlerin güneye doğru yayılmasıdır.
Otuz üç. Truman Doktrininin sonuçları nelerdir? Truman Doktrininin en önemli sonucu Yunanistan'ın komünistleri yenmesini sağlamış olmasıdır. Diğer önemli bir sonuç ise aldığı yardım sayesinde Türkiye'nin Sovyetlere karşı kendini daha rahat hissetmesidir.
otuz dört. Truman Doktrini sayesinde Türkiye'nin Amerika'dan yardım alarak kendisini toparlaması hangi gelişmeyi beraberinde getirmiştir? Türkiye NATO'ya girmiştir. otuz beş. Truman Doktrini hangi planın hazırlanmasına öncülük etmiştir? Marshall Planı.
otuz altı. Marshall Planı hakkında kısaca bilgi veriniz. Marshall Planı, İkinci Dünya Savaşı sonrasında bin dokuz yüz kırk yedi yılında önerilen ve bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz elli bir yılları arasında yürürlüğe konan A B D kaynaklı bir ekonomik yardım paketidir. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu on altı ülke bu plan uyarınca A B D'den ekonomik kalkınma yardımı almıştır. otuz yedi. Marshall Planı'ndan hangi ülkeler yararlanmıştır? İngiltere, Fransa, Belçika, İtalya, Portekiz, İrlanda, Yunanistan, Türkiye, Hollanda, Lüksemburg, İsviçre, İzlanda, Avusturya, Norveç, Danimarka ve İsveç. otuz sekiz. Marshall Planı kim tarafından hazırlanmıştır? A B D Dışişleri Bakanı George Marshall. otuz dokuz. Marshall Planı'nın amacı nedir? Avrupa ekonomilerini tekrar canlandırmaktır. kırk. Marshall Planı'na göre ne kadar para yardımı yapılmıştır? Bu paranın dağıtımı için hangi örgüt kurulmuştur? A B D on iki milyon dolar yardımda bulunmuştur. Bu paranın paylaşılması için de Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü kurulmuştur. kırk bir. Marshall Planı hangi gerekçelerle hazırlanmıştır? Savaş sonrasındaki Avrupa'ya yardım etmek, ekonomik mekanizmaları yeniden kurmak, Amerikan ihraçlarını kolaylaştırmak, komünist ülkelerin gücünü engellemek, komünizme neden olan yoksulluğu ortadan kaldırmak. kırk iki. Marshall Planı S S C B ve Doğu Avrupa ülkeleri tarafından neden reddedilmiştir? Bu plan A B D tarafından S S C B ve Doğu Avrupa ülkelerinde komünist rejim yayılmasını ve S S C B'nin güçlenmesini engellemektir. kırk üç. Marshall Planı amacına ulaşmış mıdır? Marshall Planı amacına ulaşmıştır. Avrupa hızlı bir şekilde ekonomik açıdan güçlenmiş ve komünizm Doğu Avrupa'da sıkışıp kalmış, Avrupa'ya yayılamamıştır. kırk dört. Marshall Planı bin dokuz yüz elli bir yılından sonra devam etmemiştir. Nedeni nedir? Bu tarihten sonra Kore Savaşı'nın çıkması ve A B D'nin maddi yükünün artmasından dolayı uygulama sona ermiştir. kırk beş. Batı Avrupa Birliği nasıl bir örgüttür? Kaç yılında kurulmuştur? Merkezi nerededir? Yarı etkin bir Avrupa Güvenlik ve Savunma Örgütüdür. on yedi Mart bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuştur. Batı Avrupa Birliği'nin genel merkezi Brüksel'dedir. kırk altı. Brüksel Antlaşması hakkında bilgi veriniz. on yedi Mart bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde imzalanan ve Batı Avrupa Birliği'ni kuran anlaşmadır.
kırk yedi. Brüksel Antlaşması'na hangi ülkeler katılmıştır? Birleşik Krallık, Fransa, Belçika, Lüksemburg ve Hollanda. kırk sekiz. Brüksel Antlaşması'na katılan ülkeler hangi temel amaçları belirtmişlerdir? Avrupa'nın ekonomik bakımdan iyileşmesi için Batı Avrupa'da sağlam temeller oluşturmak, birliktelik oluşturmak ve Avrupa'da sürekli entegrasyonu özendirmek, herhangi bir saldırı durumunda üyeler arası yardımlaşma sağlamak. kırk dokuz. Batı Avrupa Birliği'nin asıl üye ülkeleri hangileridir? Birliğin asıl üyeleri İspanya, İngiltere, Fransa, Almanya, Portekiz, İtalya, Belçika, Hollanda, Lüksemburg ve Yunanistan'dır. Türkiye de ortak üyedir. elli. Berlin Ablukası olayı nedir? bin dokuz yüz kırk sekizde başlayıp bin dokuz yüz kırk dokuzda biten Sovyetlerin Berlin'i kontrol altına almak ve Batı İttifakı'na gözdağı vermek için şehrin her türlü karayolu ve demiryolu bağlantısını kesmesi olayına verilen addır.